Bugün 15 Nisan akşam saatlerinde Ay ve Venüs üçgeni aktif olacak. Ay bugün akşam saatlerinde Venüs ve Satürn'le üçgen açılar netleştirirken Uranüs'le karşıt açıda olacak. Ay-Uranüs karşıtlığı maddi ve manevi güvence konularında gerilimi yükseltebilecek bir enerji açığa çıkarabilir. Para kazanmak, sürekli güvence için mücadele etmek bugün içerisinde yorucu olabilir. Öte yandan Ay-Venüs üçgeni ilişkilerde romantik bir rüzgar estirebilir. Duygusal bağları güçlendirebileceğimiz, sevgi aşk bağınızı sağlamlaştırabileceğiniz bir akşam olabilir. Ay-Satürn üçgeni duygularımızı daha kontrol edebileceğimiz, hedef ve hayallerimizle ilgili ayakları yere sağlam basan bir tutum içerisinde olacağımızı ve konuları derinlemesine ele almaya açık olacağımıza işaret ediyor.